Olursa olsun bu güzel akşamı bizimle paylaşmak için aramıza katılan izleyicilerimize hoş geldin demek istiyoruz. Gördüğünüz gibi atmosfer muhteşem. Beklentiler ve heyecan zirvede. Tanıklık ettiğimiz bu muhteşem atmosferin oluşumunda mükemmel hava koşullarının da payı büyük. Koltuklara ulaşmak epey zorlu bir mücadele gibi görünüyor. Kapılarda toplanan büyük kalabalığa yetecek kadar giriş noktası olmadığına dair bir duyum aldık. Yine de müthiş bir enerjinin hakim olduğu statta herkes heyecanla maçı bekliyor. Inter Milan taraftarları, Nerazzurro'lar coşkulu bir atmosferi yaratmayı biliyorlar. Bugün bir kez daha bunu görüyoruz. 80 bin mavili siyahlıya ev sahipliği yapan stadyumda bu iki rengin dışında bir şey giymek yasak gibi. Ağır siklet tehlike yaratabilir. Top açıkta kalıyor. Büyük şans. Bir anlığına zaman dondu.
Bu fırsat büyük bir gayretin eseri. Rakibine boğucu bir baskı yapmayı başardı.
Sane. Ve topu kaptırdı. Thuram. Lautaro Martinez. Lautaro Martinez. Mükemmel. Tepki vermekte hiç gecikmedi.
En azından birileri üzerine düşeni yapıyor diyebiliriz. Orası kesin.
Di Marco pası yakalamak istiyor. Kafa topuna çıkıyor. Gol! Gol! Inter! Inter golü buldu.
Daha önce de düşünülmüş bir plan gibi. Topu al, hücuma çık.
The goal scorer for Inter after 18 minutes is number 9, Thuram.
Inter 1-0 öne geçiyor.
Evet, iş tamam demeden önce yapılması gereken çok şey olduğunun farkındalar.
Sane, Frattesi. Aramıza yeni katılan izleyicilerimiz için skor farkı 1. Maçta 1-0'lık skor var. Ve yardımcı hakem offside bayrağını kaldırıyor. Taça çıkıyor.
Lautaro Martinez ilerleyecek bir yol buldu. Lautaro Martinez! Frattesi! Etkileyici bir gol. Bir tane daha. Rakip ne olduğunu anlayamadı bile. Ve kalecinin talihsizliğinden faydalanıyor.
Eleştiride bulunmak istemiyorum ama kaleci topu tehlikeli alandan uzaklaştırmak için biraz daha çaba gösterebilirdi sanki.
Inter farkı ikiye çıkardı. İşleri epey kolaylaştı.
Takım son dakikalarda müthiş bir performans gösterdi ve duracak gibi de görünmüyor. Daha fazla gol geliyor olabilir.
İyi yolladı. Savunma rahat bir nefes alıyor.
Hata yapmaya zorlamak için müthiş bir baskı. Bu taktiğin bugünlerde neden bu kadar tutulduğunu bir kez daha görmüş olduk.
Kimmi. Goretzka. Barella. Lautaro Martinez. Ve top ortada. Geri çek, yeniden deniyorlar. Çabasının karşılığını aldı.
Hem rakibi güzel okudu hem de topu güzel karşıladı bence.
Goretzka. Devre arası yaklaşıyor. Öndeler, yüzler gülüyor. Olise kanat koşusunda boşa çıkmayı başardı. Olise faulün hedefi oluyor. Goretzka. Kimmi. Lautaro Martinez. İlerlemenin yolunu buldu. Ayaklarını müthiş kullandı.
There will be 3 minutes added time.
Kane. Olise. Kane. Lautaro Martinez. Müthiş top. Kaleyi deniyor. Topa bir şans daha. Ve ilk devre tamam.